Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim üzerimize sabır yağdır ve bizi Müslüman olarak öldür. Amin, amin, amin. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün mutlaka tecelli edecektir. Mevlana Hazretleri. Ölüyor işte insan, ha imamın sesinden sela ile, ha sevdiklerinin sözünden veda ile. Kimse için gözyaşı dökmeye değmez. Ağlayacaksan kaybolan zamanına ağla. Bir takım arzularının yerine gelmesi için küçülme. Ben bir garip insanım, ne tahtım var ne tacım. Tut elimden Allah'ım, yalnız sana muhtacım. Bir şeyleri zamana bırakmak aslında Allah'a havale etmektir. Çünkü zamanın yegane sahibi Allah'tır. Allah. Toprağın altında Resulullah yatarken ben toprağın üzerinde yürüyemiyorum. Bir kapıyı kapatan Allah bir diğerini açar muhakkak. Sen gönlünü ferah tut, sabrın ödülünü verecektir Hak. Dostuna yardım etmekte duyarsız olan düşmanının darbesiyle uyanır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Tut ki bir dost için her şeyi yaparsın. Yaparsın da ille bir hayınlık etmez isen değerini bilmezler. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ki beni yaratan ve bana hidayet veren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek sonra diriltecek olan da O'dur. Şükürler olsun Rabbime. O beni yaratan, bana doğru yolu gösterendir.
Halden âlâ halsizliğim, sözden âlâ sessizliğim. Ya Rabbi, ben seninle olduktan sonra umurumda değil kimsesizliğim. Allah'ım uzak tut beni edepli görünüp edep yoksunu olandan, tatlı dilli görünüp çirkin konuşandan, yüzüne gülüp arkadan kuyu kazandan, en çok da kalp kırmaktan, utanmayan insandan uzak tut beni Allah. Allah hakkımızda iyi düşünenlere düşündüklerinin iki katını, kötü düşünenlere de sadece düşündüklerini versin yeter. İnşallah. Her güne güzelliğe niyet ederek başlayın. Bugün güzel şeyler olacak diye düşünün. Çünkü dilekler dualaşır, dualar gerçekleşir. Ey beni ezanla huzuruna çağıran, namazla beni kabul eden, secde ile kendisine yaklaştıran Allah'ım, kendinden başkasına beni muhtaç eyleme. Amin, amin, amin. Bir gün öyle bir kapı açılır ki, sen kapanan tüm kapılar için Rabbine şükredersin. Ey gönül, söyle bakalım, damla düşmeden su bulanır mı? Rüzgar esmeden dal sallanır mı? Allah demeden kalp uyanır mı? Mevlana Hazretleri. Ya Rabbi, her yerde haddini bilen, gönül aynasını silen, mahşerde beraat edip yüzü gülen kullarından eyle bizleri. Amin, amin, amin. Allah dualarınızı kabul ediyorsa bu sizin imanınızı artırır. Geciktiriyorsa sabrınızı artırır. Eğer kabul etmiyorsa biliniz ki sizin için hazırladığı daha güzel şeyler vardır. Unutmayalım ki Rabbim ihmal değil, imtihan eder. Sen var gününde Allah dersin de, Allah dar günümde kulum demez mi? Allah var, Allah yar. Hiç düşündün mü Yakup aleyhisselam neden Yusuf aleyhisselam ile imtihan edilmişti? Çünkü Yakup aleyhisselam en çok Yusuf aleyhisselamı sevmişti.
Ezan sesiyle seni çağırana gitmezsen, dua ile çağırdığında sana gelmez. Kalbime göre verme Allah'ım, o yanılır. Senin hoşuna gidecek olanı benim kalbime ver. Amin. Kim iyi iş yaparsa faydası kendinedir. Kim de kötülük yaparsa zararı yine kendinedir. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Fitne, kötülük itibarıyla adam öldürmekten daha şiddetli bir günah, daha büyük bir suçtur. Bismillahirrahmanirrahim. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki namazı terk ettiler, heva ve heveslerine uydular. Onlar bu taşkınlıklarının cezasını yakında göreceklerdir. Fakat tövbe edip iman eden ve salih amel işleyen bunun dışındadır. Kimsenin kimseye fayda vermeyeceği gün gelmeden, geç olmadan Allah'a dön kardeşim, dön kardeşim. Allah'ım güzel olan ne varsa kalbimizden, başımızdan, ömrümüzden eksik eyleme. Amin, amin, amin. De ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadır. Asıl hayat ahiret yurdundaki hayattır. Keşke bilselerdi. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. İmkansız diye bir şey yoktur. İnsan beceremiyorsa Allah nasip eder. Ya Rab, ben beceremiyorum, sen nasip et.
İnsan Allah'a kalıbıyla değil, kalbiyle ibadet eder. Beni zikrediniz ki ben de sizi zikredeyim. Nimetlerime şükredin, nankör olmayın. Nefsi ancak zikri terbiye eder. Bismillah. Her zerreyi yoktan var eden Allah'a hamdolsun. Gönüle girenin neşesi bol olur. Şükret, gönülden çıkanın acısı pek derin olur. Sabret. İyi bir insanın en güzel, en saf yeri kalbi, en büyük yardımcısı Rabbidir. Velhasıl kelam, hissettiğin kadar kalbinde söyleyemediğin kadar dilindedir. Asıl kelam kalptedir. Lisan kalbe delil olur. Allah'ım ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Ayarsız terazide yürek tartma, incinirsin. Yağmur gibi yağarsa başına bela, bil ki dua istiyor senden Mevla. Allah'ım kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin, amin, amin. Moralimizin bozulması imtihanın, niyetimizin bozulması imtihanı kaybettiğimizin habercisidir. Allah sabredenleri sever. Ve ben her şeyi Rabbime bıraktım. Sabırdayım, bekliyorum.
Allah senden kaybetmeyi beklemediğin bir şeyi aldıysa, bil ki sahip olmayı hayal edemeyeceğin bir şeyi verecektir. Sabret. Yoktan var eden, varlığını ilmiyle haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım, bizi açlık, yoksulluk, sağlık ve sevdiklerimiz ile imtihan edip bir kula yük eyleme. Amin, amin, amin. Derdini sev, Allah'tan ikramdır. Sakın of bile deme, bil ki imtihandır, imtihan. Allah'ım, nasıl ki kudretinle geceyi gündüzle örtüyorsan, bizim de hatalarımızı, günahlarımızı rahmetinle ört. Ey rızıkları üzerine alan Rabbim, herkesin rızkını vermeye ancak sen kefilsin. Bize helal rızıklar lütfet. Amin, amin, amin. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. En güzel duadır bir dostun bir dostuna habersiz ettiği dua. Sizler de o güzel dualarınızda bu fakir kardeşinizi unutmayın inşallah. Sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çalışmalarımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Alemlerin sahibi Rabbime emanetsiniz. Allah hepinizden razı olsun.